Ya Amerika'dan gelirken benim de böyle bir planım yoktu açıkçası. Ama işte sen öyle sorunca birdenbire.
Evet. Niye yalan söyledin ki bana o zaman?
Şimdi az önce gerçeği duyduğunda gözlerindeki parıltı var ya. Şu parıltı. Onu görmek için.
Gamzelerin efendisi bugün nasıllarmış bakalım? Temel tasarım ödevini bugün yapmayacak mıydık?
Bilmiyorum ki. Yani bakarız ya.
Bilmiyorum mu? Ali çok önemli demiştin.
Ya diyordum da yapmam belki de. Hiç keyfim yok Yaprak. Sonra.
Ali niye keyfin yok? Ne oldu? Babanlar mı?
Yok, hayır. Öyle bir şey değil, merak etme.
Okulda sen o da değil. Sınavlarda ateş ediyorsun. Hoca mı taktı? Hoca taktıysa söyle. Hoca bu takar. Defaultlarında var onların. Hoca takar, sen takma.
Yok. Okulda bir sıkıntı yok. Hakan bir hoca falan da yok. Her şey yolunda.
Ali ne olduysa bana anlatabilirsin biliyorsun değil mi? Kim ne yaptı sana söyle. Çakayım aparkatı anında.
Bir şey yok. Geçer, tamam. Merak etme. Benim şimdi çıkmam lazım. Görüşürüz.
Of! Nerede bu kitap? Neredesin? O yok zaten. Hadi bir işaret ver de bitsin bu hasret. Ha. Evet. Hatırladım. Aa, o biletleri bulmuş. Niye bana vermedi ki?
Gel.
Ne yapıyorsun?
Gel bak nasıl olmuş.
Çok güzel. Keşke ben de böyle dünya elime alıp böyle gezsem, uzaklaşsam, kaçsam her şeyden.
Hayda. E sen şimdi niye böyle drama queen'e bağladın Ponçik?
Her zamanki Yaprak Ayvaz, parçalı bulutlu.
E anlat babuş. Biz dinlemek için buradayız.
Ay hangi birini anlatayım ya? Pastalar, kekler, orman meyveleri, maç biletleri. Böyle çok bilinmeyen bir denklemin içinde savrulup duruyorum sanki. Bunları bana aldıysa neden bana vermedi?
Ne pastası, ne bileti kızım, ne diyorsun bir şey anlamadım. Kim almış bileti?
Ali.
Ha, ince işler ha. Bence git direkt sor Ali'ye ya.
Şimdi sorsam bir türlü, sormasam bir türlü.
Peki şimdi Ali ile son durum nedir sizin?
Ne bileyim ya. Yıllardır eve teslim yolunda beraber yürüdüğüm, gamzesinde bütün dertlerimi unuttuğum insan o. Biliyor musun ben kendimi üzgün hissettiğimde hep yanımda Ali olsun istiyorum. Onu kaybetmekten korkuyorum. Sence ben yeteri kadar çaba göstermiyor muyum? Bir şey söyle.
Ya ne bileyim galiba böyle durumlarda en iyisi bir süre durup kendi içine dönmek. Ama anlıyorum da seni. Hayat böyle işte, ne yapalım? Sen ne kadar plan yaparsan yap, sonuç yine aynı. Senin çizmediğin, sonunu bilmediğin karma karışık bir yolda yürüyüp gidiyorsun.
Hayatımda şu an ilk kez ciddi bir şey söyledin.
Videoya mı kaydetseydik acaba?
Ay bir daha yapamazsın. Seviyorum seni çakma Shakespeare.
Bir de soru sormaktan korkmaman lazım.
Ha.
En çok da kendine sormaktan.
Hmm.
Ya gel şunu Oğuz'a anlatalım Allah aşkına. Ne haber? Oğuz?
Ali kuşum. Biraz konuşabilir miyiz?
Konuşalım.
Bunlar.
Doğru zaman değildi Yaprak. Geç kalmıştım vermek için.
Bu mu sadece?
Evet. Ama bir daha geç kalmayacağım. Bunu bil. Hem de hiçbir şey için.
Sen bunu bilet mi aldın ya? İyi ki varsın.
Vay şerefsiz, sen çaldın demek.
Terbiyesiz. Bırak şunu.
Pompayı çalmış. Abi bir şey deneyeceğim ya. Bir şey deneyeyim.
Oğlum şey meme pompası meme.
Meme.
Oğlum getir.
Ulan o.
Dur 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 dur. Hey hey. Hey. Durun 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 dur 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 dur. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bunu yapacağım hiç aklıma gelmezdi. Size danışmam lazım.
Seri.
Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Çok değişik şeyler yaşıyorum sabahtan beri.
Bizim çok işimiz var.
Ne oldu?
Meme, meme.
Haberin yok. Pompa oğlum pompa.
Oğlum kaçtı, uzaklaşmadan yakalayalım, tamam mı?
Bu apartman benim mezarım olacak galiba.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.